İşin çok zor, 5-0 sen alırsın.
Sen...
Şimdi böyle arkadaşları görünce ben üzülüyorum.
<laughs> Yapıştırır beni kenara, akıllanırsın diyorsun abi.
Yukarıda işler belli olmaz. Yani <laughs>
<laughs> Bakalım bugün de olabilir, belki yenemezler gene.
İnşallah.
<laughs> İnşallah dedi. Abi siz de bana karşı dua edersiniz. Abi şimdi sizden başlayalım. İnşallah beni tutuyorsunuz. Tutmuyorsunuz o tarafa gidin abi, orada yorumlayalım. Orada konuşun abi.
Ready go.
Hala aslanım. Ay!
Daha bak burası var ya demir demir. En az Suat Can kadar buradan güçlü geldi bana.
Açılarını öğrenmek lazım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yine bir meydan okuma maçıyla beraberiz. Bu sefer meydan okumayı İsmail bana yaptı. Instagram'dan haberleştik. Kendisi de bana söylediğin kadarıyla küçükten beri hiç şu ana kadar yenilmediğini söylemiştin.
Evet hocam.
Kendine güveniyorsun sonuçta.
Evet hocam, küçüklükten beri yapıyorum. Hiç yenilmedim. Yani karşıma bazen böyle güçlü rakipler de çıktı. Bazen ben Eminönü'nde çalışırken oraya Türkiye şampiyonu bir arkadaşımız gelmişti. Adını şu anda unuttum. Çok hatırlamıyorum ama o sırada böyle bir berabere kalma durumu oldu. O zaman da öyle Türkiye ikincisi gibi bir şey diyordu.
Ha, Türkiye şampiyonu bir de yakınsınız yani.
O zaman böyle berabere kalmışlığımız oldu.
Anladım.
Sonra o bilmiyorum hocam, işte bakacağız bakacağız hocam ama tabii siz de elinizi tutmak da büyük bir şeref yani hocam.
Demek ki bayağı iyisin o zaman. Bakacağız diyorsun.
Onun için geldik.
Estağfurullah. Az sonra göreceğiz ben böyle böyle olunca.
<laughs> İnşallah hocam. Bakalım.
İnşallah dedi. Abi siz de bana karşı dua edersiniz.
İnşallah.
Abi sen babasısın.
Vallahi babasıyım dediği gibi ortaokuldan başladı bu çocuk. Ortaokuldan başladı.
Eze eze.
Lisede yukarı çıktı. Abisi lisede okuyordu. Lisedeki çocukları yenmeye başladı. Küçüklükten beri bu kabiliyet bunda mevcut. Ama bir de suç. Yani zamanında bu meyini vermedik bu çocuğa. Yani ilgilenmedik.
He.
İlgilenseydik şimdi artık şimdiye kadar belki bir şey bir yerlerde gelebilirdi.
Yaş kaç şu anda?
Ya şu anda
30 oldu hocam.
30 oldu.
30 yaşında.
Çok geç değil.
Bu da 30 yaşında.
Hiç göstermiyor ama çok geç değil abi.
Ya 30 yaşında.
40 küsur yaşında başlayıp şampiyonlar gördük.
Ya hocam ya ne güzel bir şey. Sporcu arkadaşlarla tanışmış oluyor. Bak ne güzel arkadaşlar, abilerle beraber onlarla muhabbet olması, onlarla bu ortamda bulunması bizim için gurur meselesi.
Evet.
Yani önemli olan çocukların sporla ilgilenmesi.
Evet, evet.
Sporla ne kadar güzel bir şey olduğunu biliyor. Bu çocuk spora meyilli, böyle çocukları, gençlerimizi bu spora meyilli olanları almamız lazım, yetiştirmemiz lazım hocam.
Abi zaten bu işte yenmek yenilmek de var. Neredesiniz abi yer olarak?
Abi, yani bizim Bayrampaşa'da yerimiz ama biz Sultan Gazi'de evimiz var.
Aynen.
Biz ikametimiz Sultan Gazi, Esentepe'de.
Burada Erkan abi hem milli sporcu hem milli takım antrenörü burada süper eğitimler veriyor.
Biliyorum, söyledi, konuştuk, konuştuk kendisiyle.
Ha yani şey isterseniz abi burada şimdi buradaki duruma göre bakarız. Çok aşırı şekilde hızlı artar. Kendi başına yaptığım çok iyi olmuyor abi.
Evet.
Bir yerde kalıyorsunuz. Ben nerede kaldım, niye buradayım diye soruyorsunuz abi. Seni bir dinleyelim hemen.
Ben de İso'nun, İsmail'in kuzeniyim. Batuhan Kızılkaya, Bağcılar'da oturuyorum ben de.
Buraya yakınsın.
Buraya yakınım. İsmail'e destek olmaya geldik. Ben de küçüklüğümden beri yani İso'nun maçlarını Müsabakalarına şahit oldum. Daha hiç yenildiğini görmedim.
Hiç zorlayan çıkıyor mu?
Ben zorlayan da görmedim. İşin açıkçası.
Sen gördün mü?
Baba diyor bir İranlı iş adamı gelecek dedi. Ama dedi baba dedi bir görsen dedi benim bacağım kadar kolları var dedi böyle.
Onlar geldi iri yarı oluyor böyle.
Yani öyle dedi ki yapmadı benden dedi. O sana bir daha haftaya geldi yaptı yenildi dedi baba dedi ya.
Ya zorlandın mı hiç mesela, zorlanmıyorsun yani.
Yani tabii gücünü fark ediyorsun hocam. Hani güçlü adamın daha çok gücünü fark
Ama yenmiş yani
Tabii.
edebiliyorsun.
şimdi kalıba falan bakmıyor yani bu çocuk bir yetenek bu bilek güreşi bir ayrı bir yetenek yani.
Evet, yani gücünü fark ediyorsun tabii hocam ama yani yendiği zaman da yeniyorsun.
Evet abi.
Yani siz daha iyi bilirsiniz. Hani bunu yapan dediler hani yener yener yenemedi.
Tabii.
Bakalım öyle gidiyoruz hocam. Şans bizden ya.
Bakalım bugün de olabilir, belki yenemezler gene.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
<laughs> Abi şimdi sana şunu soracağım. 3'te bitecek maç. Yani 3 alan kazanır şeklinde 3-1 olur, 3-2 olur, 3-0 olur. Sence kaç kaç olur? İsmail kaç kaç yener?
Ya İsmail sizi yenemez hocam.
Kaç kaç biter abi?
Sizi yenemez. O şimdi o diyor ki benim hocam diyor, hocam diyor bunu diyor, ama size şeyi kendini kanıtlamak isteyecek, gösterecek.
Estağfurullah.
Ya siz kendiniz bakacaksınız.
Bir sonuç söyleyin abi çünkü onu alıyoruz genelde.
Evet, bir sonuç.
Tahmin yani.
Ya şimdi ya ben şimdi bak, ben şimdi gönlüm tabii ki oğlum sizi yesin ama <laughs>
Neyse abi, aklındaki neyse söyle. Bizim orada öyle bir şey yok. O zaman ne, ben 3-1 alır mıyım? 3-2 yener miyim? Öyle mi diyorsunuz abi?
yani belki 3-2, 3-1 olma ihtimali de var yani.
Var diyorsun. Tamam abi ya, onu öğrenmeye çalışıyoruz abi.
Vallahi hocam gene böyle konuşmayalım. Allah büyüktür yukarıda işler belli olmaz.
Yapıştırır beni kenara, akıllanırsın diyorsun abi.
Yani <laughs>
<laughs>
Hocam benden de tahmin alacaksınız hocam.
Yes.
Ben de 3-1 diyorum hocam.
3-1 diyorsun.
Hocam ben de 3-1 İSO'ya inanıyorum. 3-1 İSO alacak diyorum.
<laughs>
Ben İSO alacak diyorum.
3-1 kim ya?
Ben bak beni söyleyecek zannettim. O sırada şey soracaktım.
Yok.
Videoları izledin mi diye soracaktım. Videoları izlediniz mi? Hiç yok değil mi şu anda?
İzledim bir iki defa. Ama ben İSO'nun alacağına inanıyorum.
Ha. 3-1 alır. Yok yani neyi saklıyoruz abi o?
Şöyle hocam, inanmak başarmanın yarısıdır ya. Yarısı benden.
Bitti. Tamam. Bu taraf aldı.
Yarısı benden.
Ya
Şimdi bizim tarafa dönelim bakalım ne diyecekler.
şimdi hocam şimdi siz bir bunu bir yoklayın, deneyin. Ondan sonra siz karar verirsiniz kendiniz zaten.
Benim derdim abi hızlı yenmek. Yenebilirsem tabii ki değil.
Tabii tabii.
Kontrollü şekilde, üzmeden, şey yapmadan.
Tabii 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 tabii.
Ha yendi yendi yendi. Ben de mecbur biraz hızlı yapmak zorunda kalabilirim duruma göre. Bakalım belli olacak.
Tamam hocam.
Abi şimdi sizden başlayalım. İnşallah beni tutuyorsunuz. Tutmuyorsunuz o tarafa gidin abi, orada yorumlayalım. Orada konuşun abi.
Hocam şimdi benim anlamadım abiler yorum yaptı 3-1 diye.
Aynen.
3-1 İsmail mi kazanır dediler ya.
3-1 İsmail dedi, geri kalan beni söyledi abi.
Ha
Ben hocamı söyledim ya.
Abi
Ben şimdi tecrübe var hocam, bu işin içinde
3 maç 3 maç İsmail alır dediler, bir maç siz yani.
yani kuzen öyle dedi, evet.
tecrübe çok önemli.
Ha tamam doğru. Yani inanmak başarmanın
Tecrübe kadar bir şey yok. Bunun
Evet abi.
zaten yarısı.
tecrübesi var. Bu amatör yani, amatörce yaptığım spor.
Hocam motivasyon çok önemli.
Ben siz profesyonel.
Tabii.
Yani bu güçten ziyade %50'si de motivasyon.
Doğru doğru. Tabii motivasyon önemli.
Kesinlikle.
Doğru. Yani kendine güvenmese zaten gelmezdi buraya. Demek ki dışarıda çok iyi.
Yani evet.
Bir de direkt Ömer Hoca'ya meydan okuması bu inancın zaferi olabilir yani.
Ben hatta özellikle sordum abi. Bak hani abi çok özür diliyorum. Kendine güveniyorsan, denemek istiyorsan dedim. Aslan abi de attım yok dedi değil mi? Ben de direkt atmak istedim.
Evet hocam.
Demek kendine güvenmese atmaz abi. Yani bu kadar basit.
Doğru.
Yani %99 yenmeye gelmiş bir şey diyemiyor. <laughs>
<laughs> Hocam estağfurullah.
Evet dinliyoruz abi, pardon.
Şimdi şey mi söyleyeceğiz hocam?
Sence kaç kaç olur abi?
Bence 3-0 Ömer Hoca alır.
Ha, bir tane bana çalıştılar. Tamam. Abi sen fikrini alalım.
Şimdi böyle arkadaşları görünce ben üzülüyorum.
<laughs>
Şimdi dediğim gibi 30 yaşına gelmiş, normal bir eğitim almadığı için kendi çabalarınla bir yere kadar gelmiş, sokakta yeniyor insanları. İşte burada da sokağın kralı düzenlendiği zaman milletin dikkatini çekiyor. Keşke bu kardeşimiz 10-12 yaşında daha bize gelseydi.
Efsane oldu.
Keşke işte onu
Şimdi bak baktığımda
Yani
söylemek lazım.
görselden harbiden efsane çıkardı.
böyle yetenekleri çok erken keşfedebilsek.
Niye üzüldüğünü anladın değil mi?
Anladım.
Yani
Ben şimdi onu söylüyorum.
Yani geçmişte bir zaman...
O zaman geçti.
17-18 yaşında milli takıma girerdi, bir arada peşini bırakmazdı. Bütün
Evet.
Yine olur bir şeyler.
dünyayı gezerdi, madalyaları toplardı.
Yine olur bir şeyler.
Ha yine olur, yine olur ama yani bizim tabii ki her zaman söylediğimiz gibi artık okul sporlarına da girdi.
Abi bir şey geç kalmış değiller.
10 yaşından itibaren alıyoruz. Gençleri yetiştiriyoruz disiplinli bir şekilde. Burada sadece spor yapsın değil, vatana millete hayırlı evlatlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani o terbiyeyi de vermeye çalışıyoruz, o disiplini de. Şimdi maça gelelim. Ben yukarıda el sıkıştım kardeşimle. Elimi kıracak diyor.
Evet. Baba daha sert de <laughs> el olarak.
Ben de Avrupa Şampiyonası'na gideceğim kardeşim. Beni üzmeyin diyorum. Adam elimi kıracak. Şimdi babası da meraklı.
Evet.
Bana da her zaman böyle geliyorlar. Diyorum ki kardeşim çayınızı kahvenizi için, yenilmezlikle gidin. Yok hocam illa kim gelmişken yapalım.
Ama o sensin, ben değilim abi.
İşte şimdi sen sakatım diyorsun ya, ona güveniyorlar.
Serkan abi biraz hırçın böyle bir.
Ama bu sefer işin zor. Ben bayağı sağlam gördüm.
Bana da sert geldi abi eller.
İşin çok zor, 5-0 sen alırsın.
Sen... <laughs> Tam diyecektim abi, sen atmak ister misin diyecektim abi de.
Benim şampiyonam olmasa atarım. Ben bir 10 gün dinlenmem lazım. Yaşlı adamız artık.
Evet.
Ama dediğim gibi 5-0 abi.
Kaç kaç diyorsun abi? 3-0 mı diyorsun o zaman? 3 nasıl olacak? Anlat. Devam abi.
<laughs>
Peki.
Hayrettin abi dinleyelim abi.
Evet. Öncelikle hoş geldin kardeşim. Elimi sıkma. Ha, kibar. Ha. Şimdi ben sana gerçekten tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Bile bile Ömer hocamıza gerçekten hani teknik olarak meydan okumandan ziyade cesaret etme çok güzel bir şey.
Abi o güzel.
Sen demek ki altyapın var, kendine özgüvenin var vesaire şey yaptın. Ben yalnız burada bir şeye alındım, darıldım. Bunu aleni söylerim. Ben açık sözlü bir sporcuyum. Türkiye'nin şu anda en çok dalda en aktif sporcusu benim. En yaşlı ben aktif. 10 dalda yapıyorum. Sen şimdi buraya elin boş geldi buraya. Ne yaptın? Baklava nerede?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Yani öyle oldu ya, yenildi adam ya.
Hocam
Yenilecek garanti mi yani?
Yolu zor bulduk.
Ben neyse ben abi ben
bu sefer yeri ayağımız alışsın, yeri
Alışsın abi, şimdi
lafımı
görelim.
gider deriz abi.
esirgemem. Ben şimdi umarım sen yenersin de babanın o eksiği telafi olmuş olur.
Şimdi hocam
Ama Ömer hocamı Mutlaka ben de tanıyorum onu da.
Tabii siz de tanıyoruz hocam.
Estağfurullah.
Maalesef Ömer Hocam.
Estağfurullah ne maalesef abi, belki yenecek. <laughs> Belli olmaz abi.
Hocam bir dahakine söz.
Evet.
Baklavayı alıp ben geliyorum.
Söz.
Yensin veya yenilsin.
Söz. Tamamdır.
Yani söz hocam bir dahakine söz.
Söz. Evet Ömer Hocam.
Gene çayımızı içelim buraya.
Hayırlı olsun. Maçınız hayırlı olsun. Seni tebrik ederim.
Sence kaç kaç biter?
Gerçekten tebrik ederim.
Bence 3-1 biter.
3-1. Kim alır onu?
Siz alırsınız hocam.
Vay be, teşekkür ederim. Şimdi bir şeyi bir ekleme düzeltme yapayım hemen. Şimdi normalde hani sen dedin ya 12-13 yaşında gelseydi, 15 yaşında gelseydi tabii ki bu çok önemli bir şey.
Tabii tabii tabii.
Ama şöyle bir şey var abi. Mesela ben 22 yaşında sakatlandım. 23 yaşında sakatlandım abi. Ben ondan sonra çok fazla hiçbir zaman artamadım potansiyelimi. Çünkü hep ağrı kolumda vardı, sızı vardı ama aradan ne kadar zaman geçti şu anda? 42'ye 43'e gireceğim abi ben de. 20 sene kadar. Ben 20 sene hiçbir zaman potansiyelime tam çıkamadım. Yani sen de aynı şekilde çalışsan şu anki halini iki ellenecek güce 5 ay 6 ayda gelirsin.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü bir potansiyel vardı ve ona hiçbir zaman ulaşmadı ki abi. Çalışarak yapmadı bunu çünkü.
Tabii tabii.
Çalışsa yani en abartı söyleyeyim abi, bir sene sonra şu anki halini iki elle yanına bir lastik takar gene alacak güce gelebilir. Sen bizi başlat abi istersen.
Ömer Hoca. Hazır.
Dur.
Çok fazla incelemeyeceğim Ömer.
Ha.
Hazır. Ready go. Tamam, tamam, tamam.
Yok bitti bitti.
Bitti mi?
Dur dur.
Buraya değdi mi bitiyor.
Kütük gibi abi bak.
Bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Abi buraya Enes'le seni attıracağım sokağın kralı olanla.
Maç.
Bak bir tutturacağım seni.
Tamam hocam.
İşte arkadaşlar sadece kaba güçle olmuyor.
Şüphelendim yenebilir abi.
Bizde statikler var,
Bak gördün bak hocam, hocam biliyor.
Yani benim ayakkabı gidecek mi şimdi?
çekmemeler var, eklemler var.
Abi valla sana bir şey diyeyim mi?
Bak ayakkabı gidecek benden.
İnanılmaz bir yeteneğin var burada.
Evet hocam.
Sen iyi olduğunu düşünüyor ama farkında değilsin.
Keşke yenebilse yani. Abi bu iş fedakarlık.
Hadi bismillah bakalım.
Kendinden ne kadar fedakarlık ettiğinle alakalı bir şey.
Evet.
Ben eline dokunmaya çalışayım mı?
He.
Bakın, bakayım ne yapacaksın.
Hocam.
Hazır. Ready go.
Hadi aslanım. Ay.
Bu senin içinde. Babası sevinsin. <laughs>
Ne oldu ya, ben bir şey görmedim.
Hocam ama sizin 5-0 gitti.
Aa gitti 5-0.
Verdin mi?
5-0 gitti, 3-0 da gitti.
Senin 3-1'e gelecek yine.
Çok abi bir tut abi bak burası var ya demir demir.
Hazır. Tutunun. Ready go.
Açma kendini.
Asma.
Bak şurası çok açık işte.
Hafiften git.
Tamam.
Bu da Suat Can gibi bisepsi güçlü ben söyleyeyim abi.
Güçlü.
Bak en az o kadar güçlü abi diyorum.
Ama işte kalıbı kuramıyor.
Ha.
Çok açık kalıyor.
Bak en az Suat Can kadar buradan güçlü geldi bana.
Açılarını öğrenmek lazım. Ya Ömer Hoca sana opsiyon tanıyor. Yoksa
Yok abi adam yendi işte.
Evet.
vursa kolunu kırar yani.
<laughs> Öyle yapıyor.
Biliyorum hocam, onun farkındayım.
Evet. Hocam bir dakika doldu.
Doldu mu abi?
Ara fazla bir dakika.
Sen karar ver. Ne yapayım? Gideyim mi bekleyeyim mi Emre'ye çalışayım. Sen.
Hocam siz nasıl uygun görürsünüz?
Şimdi arkadaşlar bazen insan çaresizliği tatmış oluyor. Hazır, ready go.
Hadi bakalım. Hadi maşallah.
Bak şimdi hiç
Haydi maşallah. Haydi maşallah. Haydi maşallah. <laughs>
İki yavru oldu.
Niye bakıyorsun abi böyle bana?
Bravo ya.
<laughs>
Bravo, bravo, bravo.
2-2, 3-2 kim demişti? 3-2.
Vallahi ben öyle demedim.
Maşallah, maşallah.
Ben Moldova'dan geldikten sonra abiyle birlikte kimse iddiam yok.
Elinize kolunuza.
Yok çok sıkıntılı abi. Felaket ediyorum. Gel bir tane son ya.
Vallahi benim de canım istiyor atmak da ben şampiyon var abi.
Seni üzmeyeyim, ben yavaşça hareket edeyim bu sefer.
Hazırsanız yavaştan geleceğim.
Gaza gelmem şu anda.
Yok hani ben diyecek mi tuttum kendimi biliyor musun?
Şu anda meydan konusunda herkes bana meydan okusun.
Yani bu benim elimde olan bir şey değil.
Yapamam.
Herhalde canım, herhalde.
Yapamam şu anda. Hazır. Ready go.
Şurada boş bırak istersen. Şurada demirleşiyorsun.
Öyle mi hocam?
Demirleşiyorsun orada abi.
Bediran gelecek. Dinlensin, Bediran'la attıralım.
Hiçbir şey yapma. Bir kendine gel.
15 yaşında.
Abi yener.
Bakacağız.
Bence yener yani.
Yani şeyince biraz...
Bakacağız. Öyle genel değil. Bediran çekişçi kardeşim.
Bence yener abi.
Hocam bir solla deneyebilir miyiz? Benim solum çok iyi değildir. Kendimi denemek.
Aslan abi de tut istersen olur mu? Ben solumu hiç ısıtmadım çünkü çok ağır çekerim.
Solum tam. Benim solum çünkü çok iyi değil. Bir denemek istedim sadece hocam.
Şimdi bu nasıl biliyor musun? Gel sen. Şimdi külçe altın gibi. Bunu işlemeden
Sen geç ya, solcusun ya.
Herhalde.
işleyeceğim, ileriye öyle
Herhalde.
Ben şu an kendimi denemek için yani solum iyi değil.
Maşallah ya.
Bir dakika dur şunu da.
Hatta bir sağıyla tutsana.
Hocam sağ biraz mahvetti, biraz ağrıyor.
Tamam sağ olasın. Vallahi maşallah. Gel gel. Gel gel. İyi iyi.
Abi sert sert. Arkadaşlar şimdi maçı bitirdik. Ben hani hep böyle söylüyorum abi çok güçlüydü çok güçlüydü ama yani belki bugün hissiyatım bilmiyorum ama bana sorarsan Suatcan'ın şu kilidi kadar güçlü geldi bana kilidi abi.
Evet, kuvvetli.
Harbiden çok fazla geldi. Hatta arkada birkaç şey attım sağ atmadın ama solda da böyle bayağı zayıf olmasına rağmen dediğine göre solun bayağı güçlüydün. Gelirsen efsane iyi olursun bence. Ne düşünüyorsun?
Hocam vallahi <laughs> çok değişik bir duygu.
Niye? <laughs>
Yani çünkü ben normalde dışarıda tuttuğum zaman hani karşımdaki hiçbir şey yapamayacak gibi geliyor bana. Ama sizi tuttuğum zaman hocam orada bir anlıyorum zaten. Bir şey yapamadığımı anlıyorum çünkü hocam o üstte durduğunuz zaman hani aşması çok zor gerçekten.
Sen
Tabii kendi ya hocam o Allah bilir tabii de hani yani <laughs> ama onun tabii çok güçlü hissediyorum hocam, maşallahınız var yani.
çalışsan yenersin işte. Tabii Allah bilir ama çalışsan gene de. Allah bilir tabii. Estağfurullah.
Sizin elinizi tutmak da büyük bir şerefti hocam.
Estağfurullah. Çalışınca oluyor. Abi senin görüşlerini alalım.
Sağ olun.
Vallahi hocam siz kendiniz tattınız, tuttunuz şimdi ilk defa burada. İşte burada gelsin, kendini de geliştirsin. Burada arkadaşlar hem arkadaş çevresi güzel güzel arkadaşlarla muhatap olur. Onlarla içli dışlı olur, spora meyilli olur. Çocuk meraklı gelsin buraya. Boş zamanlarında gelsin burada çayını kahvesini içsin, arkadaşlarla burada sizlerin yanında bulunsun. Sporuna devam etsin, çalışsın bu kadar çocuk.
Abi haftada 2 gün bile en azından söylüyorum yeterlidir.
Yani tabii tabii yani.
3 günle 2 gün arası mükemmel olur.
Tabii canım. Gelebildiği kadar yakın yani çünkü çalışıyor. İşi de ağır olduğundan yani müsait olduğu zaman işte çık zaman baba ben gidiyorum. Altta arabası var çeker gelir.
Aynen. Araban da varsa ne güzel işte.
Ha, gel.
Hocam ben ilk başta sizi tebrik ediyorum.
Ben sağ olsun, teşekkür ederim.
Dediğim gibi şöyle biz güveniyoruz, inanıyoruz. Sizin vereceğiniz eğitimlerle, burada geçireceği zamanla ben çok iyi olacağına inanıyorum.
Ben de katkım olacak da asıl Erkan abi tabii ki
Hı hı.
Tabii
Yani sizlerin
etmem burada.
canım.
hepinizin emeğiyle.
Biz elimizden geldiği kadar az çok destek vermeye çalışacağız.
İsmail'i tebrik ediyorum. Gerçekten sizin de tespit ettiğinize göre yani Suat Can kadar iyi diyorsunuz. Demek ki en sonunda tutarız aynen.
Bir sağda tutarsınız abi sonra. Ben merak ettim yani. Hatta Enes'le de merak ettim ne olacağını gerçekten.
Demek ki öyle bir potansiyel var ki siz de öyle bir tespit yaptınız. Tebrik ediyorum ikinizi de.
Tamam, teşekkür ettik abi.
Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Ne o? <laughs> Bir söyle.
Abi ben gerçekten umduğumdan daha iyi çıktı kardeşim. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Sersem.
Ama biraz ürktüm. Şimdi babası iddiaya girdik. Biraz da tırstım ama ben iddiadan vazgeçmem. İddiadan vazgeçmem.
Geri adım yok abi.
15 gün sonra giderse gitsin ya abi.
Yok hocam, baklavayı getiriyor biz senin söz.
Canım sağ olsun ya. Baklava ne abi? Baklava ne ki ya? Gider alır gelirim şimdi baklavayı. 43 numara ayakkabı dedik ya.
43 numara.
Spor ayakkabısı.
Tamamdır.
He.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Ondan sonra 15 gün sonra Suat Can'dan anamın akşamı gene olursun. Veririm gider ya. Ne yapayım ben?
Yapacak bir şey yok diyorsun abi.
Yok. Ama tırstım yani. Vallahi tırstım. Yani hayırlı olsun. Tebrik
Sıkıntılı abi,
Şimdi
ediyorum.
sıkıntılı.
Kutluyorum seni.
15 gün sonra biz Moldova'da olacağız. Nasıl yapacaksın o işi?
Gelince diyorum 15 gün sonra ya abi ya.
Diyelim ilk haftası abi.
He, tamam.
Geldikten sonra ilk hafta sonu diyelim o zaman.
Tabii ya. Tabii. Beraber zaten. Beraber gidiyoruz, beraber geleceğiz.
İşte dediğim gibi kilidi güzel ama senin karşında sen hemen kilidini bozduğun için o da dağılıyor. Ondan sonra toparlayamıyor kendini. İşte bunları öğretmek lazım. Başka bir şey değil yani.
Çalışmak gerekiyor, evet.
Çekişi, basıncı, her şeyi, kendini eklemlere takmalarını, bütün vücudunu nasıl kullanır? Sadece kolla yapıyor şu anda. Ya onları öğrenmesi lazım. Öğrendikten sonra da 3 ay içinde şu andaki halinin iki misli olur. Bak şu andaki hali.
Bir de abi belli bir kalıbı var. Belli bir kalıbı oturtmuş abi.
Küçük bir şey söyleyebilir miyim hocam? Hocam diyor ya vücudunu kullanamıyor sadece kolu.
Biraz kullanıyorsun da.
Hocama karşı kullanamıyorum. Şimdi o ayrıntı var.
Aha.
Ben normalde kullanıyorum ama hocam dediğiniz gibi bozuyor beni.
Ha.
İlk dediğiniz çok doğru. Direkt beni bozdu.
Bana da yapıyor. Bak.
Evet, beni direkt bozduğu için o gücümü araya katamıyorum. Hocam çünkü
Bak şu kilidini hissettim.
evet.
Yani sertliği burada hissettim.
Evet.
Ben seni böyle direkt almıyorum.
Evet.
Şu kilidini gerçekten zorlanarak, bozarak alıyorum.
Evet. Direkt beni bozuyor çünkü vücudumun ağırlığını koyamıyorum. Hocam gerçekten bu işin ehli yani. <laughs>
Estağfurullah.
Aynı şekilde biz 20 seneden beri beraber antrenman yapıyoruz.
Şimdi Yiğit öyle de bir yaptı.
Beni de çok iyi tanıdığı için benim de elimi bozuyor.
Erkan abi, Aslan abi atacak abi.
Yani adama gücünü kullandırtmıyor.
Onun bir maçı var ondan sonra.
Öyle de bir şeyi var. Yine sana iki maç verdi yani.
Evet. Evet. Evet, benim Allah razı olsun.
İyi.
<laughs>
<laughs>
Ya niye kendine inanmıyorsun?
Evet.
<laughs>
Ama diğer arkadaşlarla maçlarını merak ediyoruz tabii ki.
En azından arkadaşlarıma hava atacağım. Ömer Usta Ömer'i yendim diyeceğim.
Peki.
<laughs>
Gelsin.
Ben çok memnun oldum. Ben sizin gibi arkadaşlarla ve sporcu
Biz de memnun olduk abi.
Ben de memnun oldum sizi tanıdığıma.
olursanız hocam.
Gerçekten memnunum.
Hocam Allah'a emanet ol tekrar.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Abi nereliyiz?
Yani siz
Nereliyiz?
Çankırılıyız Allah'ın şükürler olsun.
Vay be, helal olsun be, vallahi öyle.
18, Çankırı 18.
Abi leblebici mi?
Leblebici, elekçi, ne diyelim abi bana?
Bizim çocukluğumuzda heybelerle, aynen dediği gibi elek ve heybelerle leblebiciler dolaştırdı.
Ha.
Kameraya sırtını dönme abi.
Özür dilerim.
Abi senin gibi bu kadar fenomen birisi nasıl oldu ben anlamadım bu.
Seyirci arkasını dönmez.
<laughs>
Yanlış.
Abi çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bugün çok farklı bir gün yaşattınız.
Yani şöyle sizlerle tanıştım, muhabbet ettik, böyle her şeyi de öğrenmiş olduk.
Evet. Gerçekten.
İnşallah devamı ondan sonra sık sık görüşürüz hocam.
İnşallah.
Şimdi Ömer, şimdi Ömer'le yeni bir proje üstünde konuşuyoruz.
Teşekkür ederim.
Böyle genç kardeşlerimizi, yaşı daha da ufak. Burada bir heyet kuracağız. Önce onların bir spor geçmişlerine bakacağız. Kemik yapılarına, kas yapılarına, ona göre olur mu olmaz mı? Buraya gelin, çocuğunuzun yapıp yapamayacağını, ne kadar ileri gidip gidemeyeceğini öğrenin. Yani bu bir yetenek testi gibi bir şey olacak burada.
Birçok kriter değerlendirilecek.
Birçok kriter değerlendirilecek. Ona göre belki de diyeceğiz ki ya şu sporu yapsa daha başarılı olur. İlla ki bilek güreşi yapacak diye bir şey yok. Yani bir spor yapsın ama bilek güreşine müsaitse de buna devam etmesini tavsiye ederiz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.